Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Türkiye Uzay Ajansı Başkanlığı sürekli işçi alımı yapacak ve en az orta öğretim yani lise mezunu olması gerekiyor. Yani lise, ön lisans ve lisans mezunu olabilir değerli dostlarım. K P S S şartı yok. Sadece birkaç şart var. Bu şartları yerine getiriyor olmanız gerekiyor. Şimdi hemen bunları tek tek size izah edeceğim. Değerli dostlarım, öncelikle bakın destek personeli yani temizlik görevlisi olarak dört kişi alınacak ve sürekli işçi yani kadrolu diyoruz ya arkadaşlar, sürekli olarak çalışacak, geçici süreliğine değil. Bakın en az lise mezunu olacak, ihtiyaç halinde vardiyalı çalışabilecek biri olacak. Bakın askerliğini yapmış olacak ya da muaf olacak veya tecilli olması gerekmektedir. Değerli dostlarım bakın otuz yaşını doldurmamış olması gerekiyor ve akıl sağlığı ile ilgili herhangi bir sorunun bulunmaması gerekiyor. Bunu devlet hastanesinden sağlık raporuyla belgelendirmeniz lazım. Bir de bu kura ile olacak arkadaşlar. Sonra kuradan sonra da mülakat olacak. İlan tarihi itibariyle arkadaşlar Ankara'da ikamet ediyor olmanız gerekiyor. İkinci alım ise değerli dostlarım yine sürekli işçi olarak destek personeli ama garson olarak iki kişi alınacak, kura çekimi olacak, sonra da mülakatı olacak. Bu da ortaöğretim kurumlarının otelcilik ve turizm meslek liseleri, mesleki ve teknik liseler, yiyecek ve içecek bölümlerinin servis dalından mezun olmuş olanlar sadece buna müracaat edebiliyor ve vardiyalı çalışabilecek durumda olmanız lazım. Askerliğinizi ya yapmış olacaksınız ya muaf veya tecilli olmanız gerekiyor bu erkek adaylar için. Bu müracaatlara hem kadın hem erkek de müracaat edebiliyor. Ve otuz yaşını doldurmamış olmanız lazım. Akıl hastalığı olabilecek bir durumunuzun olmaması lazım. Yani sağlık sorununuzun olmaması gerekiyor değerli dostlarım. Ve ilan tarihi itibariyle de Ankara'da ikamet ediyor olanlar buna müracaat edebiliyor. Keşke bu şart olmasaydı ama böyle bir durum var. Şimdi gelelim arkadaşlar genel şartlara, neler lazım? Bakın sizin emeklilik, yaşlılık veya malulluk aylığı, aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Ve vardiyalı çalışmaya uygun olmanız lazım. Bakın Türkiye İş Kurumu üzerinden müracaat edeceksiniz arkadaşlar. Ve sizin herhangi bir şekilde hükmün geriye açı, geriye bırakılmış olması durumu bile olsa arkadaşlar, siz bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmuşsanız yine olmaz değerli dostlarım. Ayrıca e, affa uğramış olsa bile anayasal düzene karşı, devletin güvenliğine karşı bir suç işlemişseniz e, bu da değerli dostlarım olmaz. Müracaat edemeyeceksiniz. E, mesleğinden ihraç edilmiş olan birisi de buna müracaat edemiyor, edemiyor arkadaşlar.
İlan edilen kadrolara başvuru sonucu atamaya hak kazanan işçilere iki ay deneme süresi uygulanacaktır. Bakın siz bu iki ay içerisinde deneneceksiniz ve daha sonra eğer ki uygun görülmezseniz işinize son verilecektir değerli dostlarım. Ee, siz birisine müracaat edebiliyorsunuz, ikisine birden müracaat edemiyorsunuz, edemiyorsunuz değerli dostlarım. Bakın başvuruların tamamı İŞKUR web sitesi üzerinden yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi bir ile yirmi altı sıfır iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında İşkur'dan olacak. Sizi İşkur'dan arkadaşlar e, bunu yapacaksınız ve daha sonra noter kurası yapılacak. Kuradan sonra isminiz çıkarsa mülakata alınacaksınız. Bakın ilan edilen kadro sayısının dört katı kadar kişi mülakata çağrılacaktır. Ve bakın noter kura çekilişi de sıfır dokuz sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde olacak. Ve değerli dostlarım daha sonra zaten siz bu e, İŞKUR üzerindeki bu alımı te-, takip edeceksiniz ve T U A nokta gov internet adresinden ilan edilecek bu kura sonucu. Siz ona göre mülakata katılacaksınız. Umarım atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.